Maviş.
Sen kimi reddediyorsun lan? Sen ne zannediyorsun lan kendini?
Seni. Ne alaka? İstediğim şeyi söylüyorum.
Kimi? Kimi reddediyorsun oğlum sen?
İkinci bölümden merhaba. Kendini koyduğu konum itibari ile namus abidesi ve bekçisi olan bu arkadaşı tanıyor musunuz? Yayınlarında açık giyinen kızlara laf söyleyen, giyim tarzına göre insanları aşağılayan bu vatandaşın gerçek yüzü bu videoda çıkıyor. Sözde namus abidesi olan fakat yayınına açık kızları alarak prim yapan, yayınında dansöz oynatan, nasıl açık kızlara laf ediyor anlamış değilim. Şu birkaç videoya bakalım.
İğrenç. Cinsi sapık seni. Keşke engellemeseydim ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şu platformda yedi yaşındaki kız da bana aşık oldu. yetmiş yaşındaki karı da oldu. yirmi yaşındaki karı da oldu. Çıldırmayın. Anladın mı? Bir tane yeter mi sana?
Bana fark etmiyor. Sen nasıl istersen.
Gel bir daha yapalım. Ben bir lavaboya gidip geliyorum ama, tamam mı?
Tamam.
Sen devam et oynamaya.
Tamam.
Gördüğünüz gibi milletin giyim tarzına laf ederken bilinç altındaki sapkınlığı ortaya çıkartıyor. E, burası sosyal medya, herkes bir dümen tutturmuş gidiyor. Bu dümenleri bozmak bize düşer. Çok güzel bir söz var. Ya olduğun gibi görün ya da göründüğün gibi ol. Ya siyahsındır ya da beyaz. Gri olmanın manası yok. Sizin düşünceleriniz nedir?